Merhaba, bugünkü farkındalık sohbetimiz araştırma konum olan kelimelerin hayatımızdaki etkileriyle ilgili. Sözler büyü etkisidir ve kullandığımız kelimelerle kaderimize giden yolda zorlu yollara sapabiliriz veya düz ve akıcı yolda ilerleyebiliriz. Sözlerle yaratımlar oluştururuz. Çoğu zaman fark etmeden kullanırız ve aradaki bağlantıyı kuramayız. Bunu neden yaşadım, bu benim başıma neden geldi der dururuz. Bu cümle bile oldukça tehlikelidir. Çünkü evren bu benim başıma neden geldi dediğinde nedenlerini sana vesilelerle gösterir dili olmadığı için. Bu benim başıma neden geldi yerine bu deneyimin ardındaki hikayeyi, dersi öğrenmeye niyet ediyorum diyebilirsin. Kelimelerin hayatımızdaki etkisi oldukça kuvvetli. Sürekli tekrarlarla telkin edip gerçeğimizi yapabiliriz. Şimdi bugün dikkat çekmek istediğim birkaç kelime var. Mesela keşke. Keşkenin içerisinde bol miktarda pişmanlık vardır. Keşke şöyle yapsaydım, keşke şunu değerlendirseydim diye. Pişmanlık beraberinde suçluluğu getirir. Suç varsa ceza vardır. Ceza varsa hapsedilmiş duygular vardır. Hapsedilmiş duygular da blokaj yaratır. Ve karşılık geldiği çakra cinsel çakradır. Para ve cinselliğin çakrası ikinci çakra. Dolayısıyla keşke kelimesi kullandıkça bu alanın enerjisini bozarız. Aynen dediğimiz şeylerde geçmişin tekrarlanması isteniyordur ve aynenle geçmişi tekrar ederiz. Kesinlikle dediğimiz yerde sert ve katı tutumlar vardır. Kesinlikle kelimesini yoğun kullanan kişilerde boyun ve kas tutulmaları yoğun yaşanır. Çünkü boyun ve kas katı inanç ve düşüncelerin alanıdır. Katı inançlarımız varsa kaslarımızda ve boynumuzda ağrı hissederiz. En kelimesi en güzel, en sevimli, en muhteşem, en başarılı, içinde güç, kibir de barındırır. Sık kullanılırsa önde olma arzusu da içerir. Onaylanma isteği baskındır. Ve bu onaylanma, önde olma, güç enerjisi mide çakramızın enerjisini bozabilir.
Hiç, hep kelimeleri de evrende olumsuz etki yaratabilir. Hiç yokluk getirir, maddi ve manevi. Hep durağan rutinlik yaratır. Hep dediğinde hep öyle olmasını seçersin ki evren tıpkı mevsimler gibi bir ahenk içindedir. Doğa zıtlıklar üzerine kuruludur. Aydınlık ve karanlık, pozitif, negatif, eril ve dişil. Dolayısıyla evrende bir şeyleri hep ve hiç yaptığında, hep hiç yaptığın konularla sınanırsın. Hiçlikte yokluk yaşarsın, heplikte de katılaşırsın. Evren sana zıttını yaşatmak için vesileler çıkarır. Ama itiraz cümlesidir. Çok güzel yemek ama tuzu eksik dediğimizde hep bir eleştiri vardır. Ve bu da bize kabızlık, bağırsak sorunları getirir. Kabullenme çakrası olan kök çakrasına karşılık gelir. Amanın içerisinde kabullenmediğimiz şeyler vardır. Bunun yerine güzel olanı seçmeyi tercih et. Yemek güzel olmuş. Çok güzel yapmışsın ama buna ihtiyacım yoktu dediğinde de bir şeyleri kabul edemezsin. Çok güzel olmuş. Desteğin için teşekkür ederim. Bu konuda da bana yardımcı olabilir misin diye dönüştürebilirsin kelimeni. Yok, yokluğu çağırmaktır. O yüzden yok kelimesini kullanırken bir daha düşünün. Asla kelimesi oldukça tehlikelidir. Asla dediklerini yaparken bulursunuz kendinizi. Diz ve boyunda rahatsızlık yaratabilir. Çünkü asla egoyu ve gururu, aynı zamanda katılığı getirir. Ve bu alanlar ego, gurur, katılıkla ilgilidir. Asla yapmam dediğin, asla bakmam, asla öyle bir deneyim içinde olmam dediğin şeylere bak. Zamanı geldiğinde asla dediğin her şeyi hayatında deneyimlerken bulursun kendini. Evren esneklik ister. Hep, hiç, asla, katiyen gibi kelimelerle zıttını yaşatarak senin hizaya getirmeye çalışır ve bazen bu ağır deneyimlerle olabilir. Efendim, kendini efendi olarak göremeyip hep hizmet eden biri olmana neden olabilir. Dolayısıyla bu kelimeyi kullanırken de dikkat edin. Bilmiyorum diyebilmek çoğu zaman erdemdir ama her konuda kendini bilgiye kapatmak, bilmiyorum deyip araştırmamak, eskiye bağlılık, öğrenmeye kapalı olmamıza neden olabilir.
Bu yüzden bu konu hakkında yeterli bilgim yok ama araştıralım dediğinde alan açarsın. Neden diye sorduğunda beynin sorgulayan, araştıran alanına blokaj koyarsın. Ama nasıl dediğinde kendini olasılıklara açarsın. Nasıl mümkün kelimesini bu neden başıma geliyor'un yerine kullanabilirsin. İnsan kulaktan döllenir. Kulağından gelen kelimelerin hızlı bir şekilde oluşma etkisi vardır. Dolayısıyla bunu hayrına kullanabilirsin. Elbette her zaman kontrol edemeyebilirsin. Bu mümkün ama fark ettikçe, dönüştürmeye niyet ettikçe eylemlerin pozitif anlamda değişecektir. O zaman hep birlikte tekrar edelim ve her akşam uyumadan önce gün içerisinde kullandığımız sözlerin enerjisini iptal edelim. Bugün bilerek ya da bilmeyerek, farkında olarak ya da olmayarak kullanmış olduğum, bana zorluk yaratan, sınav yaratan tüm sözlerin etkisini şu dakika itibariyle iptal ediyorum. Farkına varmadan ya da vararak kullanmış olduğum, bana ve sevdiklerime zorlu sınavlar yaratacak olan sözlerin etkisi için özür diliyorum, af diliyorum. Her gece uyumadan önce farkında olduğunuz olmadığınız, kullandığınız kelimeler için tövbe edin, özür dileyin veya iptal cümlesiyle etkisini azaltın. Ama bir gün sonra da onları kullanmamaya gayret gösterin. Hem kullanıp hem iptal ederseniz bir süre sonra samimi olmadığınız, davranışlar sözlerle hizalı olmadığı için büyük sınavlar yaşayabilirsiniz. Bugün farkına varmadan sınav sebebi oluşturduğum tüm yargılarım için, tüm yargılayıcı cümlelerim için özür diliyorum diyebilirsiniz. Sevgiler.